Hürriyet Gazetesi'nin manşetinde İstanbul'a neden veda ettiler? Bir dönem taşı toprağı altın denilerek tüm Türkiye'nin akın ettiği İstanbul artık göç veren şehirler listesinin ilk sırasında. Yaşam koşulları, tayin, eğitim ve ailevi nedenlerle bir yılda 581.330 kişi İstanbul'u terk etti. Peki insanlar İstanbul'a niye akın akın gittiler de İstanbul'un taşı toprağı altın dediler? Yıllardır İstanbul'un nüfusunu ikiye katladılar. Olmayan altyapıda İstanbul'u adeta patlattılar. Mülteciler geliyor, ilk hedef İstanbul'a gidiyor. Dünyanın her yerinden gelen ilk önce İstanbul'a gidiyor. Türkiye nüfusunun büyük bir çoğunluğu 18 milyon insan İstanbul'da yaşıyor. Peki neden geriye göç başladı? Bunun temelinde bir, mülteciler, iki, ekonomik zorluklar, üç, yaşam koşullarının ağır olmasından dolayı insanların geçinemediği ve aynı zamanda artık birçok olayın yaşandığı, uyuşturucunun özellikle çok fazla olduğu iddia ediliyor. Artı gettolaşmalar oluştu ve özellikle güvenlik açısından da insanlar sokakta kendisini güvenli hissetmiyorlar. 5. Demografik yapı bozuldu. 6-7 bakalım gazete ne demiş? Daha iyi yaşam için. Şimdi insanlar tabii geçinemeyince tekrar geriye göç başladı. Ailesinin yanına dönüp o dağılan aileler, yani bir aile düşünelim, 3 tane çocuğu var, üçü de farklı yerde yaşıyor ve aile Anadolu'da, artık İstanbul'dakiler tayini Anadolu'ya istemeye başladılar veya ailesinin yanına dönmeye başladılar. Yüksek kira bedelleri, en düşük kira bedeli 15-20 bin liraya bile İstanbul'da bulamıyorsunuz. Kira bedelleri olmuş en düşük 30 bin, 40 bin, 50 bin, 60 bin, 70 bin, 100 bin kira bedelleri karşısında ezilen bir toplum var. Bunu vatandaşa reva gören ekonomik politikalarında sınıfta kalmış da bir hükümet var.